Merve'ce Etkinliklere hoş geldiniz. Bugün ufak bir deney yapacağız. Bakalım bu deneyimiz başarılı olacak mı? Ee, bugünkü deneyimizde kullanacağımız malzemelerimiz beyaz tahta kalemi, porselen tabağımız, çok az miktarda da suyumuz var. Ee, bir tabağı ben çizdim. İki ayrı çizim yapacağız. Bir tabağı ben çizdim. Bir çizimi de oğlum yapacak. Ve oğlumla birlikte bu deneyi devam edeceğiz. Evet, şimdi oğlum çizmeye başladı. Oğlum küçük noktalar çizmek istedi. Şimdi birkaç tane daha çizsin ve suyumuzu yavaş yavaş dökeceğiz arkadaşlar. Yeterli anneciğim. Şimdi suyu yavaş yavaş dök bir tane. Evet, dök anneciğim. Dök annem. Bak, hareket etmeye başladılar. Bakın, noktalar, yuvarlaklar hareket ediyor. Minik minik kalpler de çizebiliriz. Sen hareket ettirmek ister misin anne? Evet. Evet, bir de çöp adamımıza deniyoruz. Bakın.
Yazın koş. Bir şey yok, koş verdim koş.
Evet, çok güzel bir deney oldu arkadaşlar. Siz de evde çocuklarınızla, yeğenlerinizle yaparken çok eğlenceli vakitler geçireceğinize inanıyorum. Ee, çok seveceklerine inanıyorum. Benim oğlum çok beğendi, çok sevdi. Biz tekrar tekrar nesneler çizip, şekiller çizip hareket ettirmeye çalıştık. Ee, fa-, suyu hızlı döktüğünüz zaman biraz parçalanıyor. O yüzden çok yavaş yavaş dökün. Herkese hayırlı günler diliyorum. İyi eğlenceler diliyorum.